Oo, sıçra basıyor bir de. Oy yamuldu, sen de öldün. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de 20 level Mordekaiser oynayacağız. Zümrüt Elo'dayız. Karşımızda Gnar, hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar aletin yanında tutuştur aldım. Çok agresif oynayacağım. Bayılacaksınız. Kozmik sezgi aldım. Bu neden? Bakın 200 saniye, 150 saniye. Bunların hızlı gelmesi lazım. Kafasına indiremedik. Sıkıntı yok ama. Bu arada Gnar görüp Morde kitledim. Yani kendimi de birazcık counterlamış olabilirim. Hangisi yeniyor bilmiyorum ama. Büyük ihtimalle Gnar kazanıyordur ya. Şöyle zınk. Arkadaşlar girdiğim ürün eşya dizilmeni sağ tarafta görebilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir Q daha. Üzerime mi koşacaksın? Gel lan. Yani. Kardeşim. Ben Mordekaiser'im. Üzerime koşamazsın. Arkadaşlar bu yüzden hayaletle giriyoruz. Gördüğünüz gibi paramparça ettim adama. 850 param varsa ne yapıyorsun? Gidiyorsun. İnfilak DNA'yı çekiyorsun. Ya çok fazla yapabileceğimiz Mordekaiser build'i var. Acaba hangisini yapsam arkadaşlar? Bak Nashor'un dişi çekebiliriz. Şu eşyayı çok merak ediyorum. Q atıp düz durup direkt pasif açabiliyorsunuz. Güzel bir olay. Üzerimize oynamayı deniyor. Denesin, sıkıntı yok. Malphite geldi. Flash'ı yok bunun. Bir Q daha patlattık. Flash W. Abo. Arkadaşlar güzelce Gnar'ı bir kez daha yamulttuk. Sizler de dikkat edin. Dakika 3.30'da falan rakip ormancı gank atıyor. 29 milyon, 19 milyon. Kaçırdığı minyon sayısı muazzam. Şunu da Q'yle alacağız, çıkacağız buradan. Base'e tıkladım. 35'e 23. Hemen bir büyü savar pelerini alınmış. E'sini basmıştı ya. Oynasak mı üzerine? Oynamayacağım. Hadi bu eşyayı alalım arkadaşlar. Buradan bunu, buradan bunu. Sizlerle birlikte ben de ilk defa deniyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Arkadaşlar bu aralar şöyle bir sıkıntımız var. Kanalın algoritması düşüyor abi. Hani video atıyorum, bildirim almıyorsunuz. Bildirim almıyorsanız abone olmaktan çıkın, tekrardan abone olun. Zili açın. O da olmuyorsa ne yapın biliyor musunuz? Bir tane daha YouTube hesabı açın. TaoWB'ye özel bir hesap. Hani sadece benim videoları izleyin o hesaptan. Kaçtı mı lan gerçekten? Amma geldi.
Kara Ankalagon geldi, bizi kesiyor. Yüzüklerin Efendisi sevenler. Aldım bunu.
Bir rakibi katlettin.
Burada da bir HP Gnar var. Ona base attırmam. Ignite yedi ve öldü enayi.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. VP'mizi yazdık. 331 kule hasarımızı verdik. Güzel güzel oynuyoruz.
Bir rakip katledildi.
Bak pasifi doldurdun. Canını fullledin. Burayı zorlamayacağım arkadaşlar. Totem atalım, base atalım. Bu totemi buraya bırakın, rakibin nereye gittiğini anlarsınız. Onları keseriz ha şu an, bir dakika. Yanlamasına bir ulti açtım.
Seriye bağladı.
Morde'nin ultisi varsa kardeşim bir çalılara falan dikkat etmen lazım.
Buraya kadar.
Arkadaşlar bugün Game of Thrones'un yeni dizisi yayınlandı. Knight of the Seven Kingdoms. Baya güzeldi.
Takımından biri.
Tam beklediğim gibiydi yani, kitapları falan okuduysanız.
Bir rakip katledildi.
Buradanlar yine dünya kadar minyon kaybetti. Biz de bir base atıp eşyamızı bitirelim. Hani Game of Thrones izlediyseniz bu dizi 100 yıl öncesini anlatıyor. Ejderhalar falan yok. İzlemek isterseniz baya sağlam. Hani cast seçimi doğru yapılmış. Kitabı yazan George R. R. Martin de diyor ki hani dizi gerçekten güzel oldu, izleyin diyor. House of Dragon falan izlediyseniz House of Dragon 2. 3. sezonuna senaristler falan karışmış böyle, hani yazarın istediklerini yapmamışlar. Direkt açıldı lan pasifimiz. Ignite'ı verdim.
Bir rakip katledildi.
LeBlanc support gank mi atıyor? Bir yetenek, iki düz vuruş. Gördünüz mü? Çok güzel ya. Bu Morde'ye bayağı yarayacak yani, izleyin. Şöyle birazcık ilerleyelim. O çıkardığı ses de çok güzel değil mi arkadaşlar? Güzel. Malphite de kurtçukları alıyor. Mega Gnar olacak. Hiç uğraşmayalım. Ward'umu attım. Bak şuradan bir iyileşeceğiz. Bunlar da bir Q. Zın.
Bir rakip katledildi.
Gnar şu an çalıda olduğumu düşünüyor olabilir. Aleti bastım.
Bak düz duruş, hemen pasif açıldı. Oğlum çok iyi değil mi lan? İnanılmaz eğlendim şu an.
Bir rakip katledildi.
Sen de eğlendiysen kesinlikle like'ını basıyorsun.
Takımından biri katledildi.
Hadi size şöyle bir söz vereyim arkadaşlar. 4000 like'ı geçersek bunu sahiden yapacağım. 8000, 10.000 HP bir Morde videosu gelsin. Hatta 10.000 HP yapalım lan. Abarttım bak. Morde ile de 10.000 HP yapması inanılmaz zor yani. Kulemizi indireceğiz.
Buraya.
Yetenek basıp düz vuruş atın. Şunun etkisi çalışsın. Bot lane'imiz 7-7. Kimi yedi?
Takımın bir kuleyi yerle
Kulemizi aldık. Top lane görevi de bitti. Şimdi bakın Kozmik Sezgi sayesinde bunlar hızlı geliyor değil mi? Ayakkabıyı da şundan alırsanız daha da hızlı geliyor. Bak şimdi 200 saniye diyor, 150 diyor. Gösteriyorum. Aldım bunu. 187'ye düştü, 140'a düştü. Bir vadi yaran çekelim. Teleportumuzu basalım. Oğlum çok güzel eşyaymış ya. Statları bayağı iyi. Canımız da inmedi.
Bir rakip katledildi.
Yok abi, eleman kesinlikle gelmiyor. Birazdan Ammu tepemize binecek. İzleyin. Ben bu sahneyi biliyorum yani. Sağdan atlar mı? Ne diyorsunuz? Halen göremedim. Mid'e gidelim o zaman. Hazır aletimiz de geliyor.
Hazır ol. Sürgünler.
Oo, Ammu'nun ultiyi gördünüz.
Benden saklanamazsın.
Ezerim kafanı böyle. Abi çok güçlüyüz ya. İnanılmaz güçlüyüz ha. Benden Morde videosu istiyordunuz. Bu kadar eğleneceğimi bilmiyordum. Bir base atalım. Farmımız da 125 bak. Dakikaya göre minyon yapıyoruz. Vadi Yaran'ı bitirdim. Tapa gidiyoruz. Şimdi bu eşya bize can verdiği için Vadi Yaran daha çok AP veriyor. Üzerine %10 mutlak sömürü. Tüm eşyalardan yetenek hızı geliyor. Yetenek hızı geldiği için sürekli W, E, Q basabiliyorum. Ultimiz 77 saniye.
Bir rakip katledildi.
Burada minyonlar olmasa ben sana hayaleti basardım bu arada. Bu arada. Yine de basalım lan hadi.
Ey çocuk adam, nereye kaçacaksın?
Bir rakip katledildi.
Abi bu nasıl bir güç? İzliyorsun, görüyorsun, yemek yediğinde gördüm yakışıklı, afiyet olsun. Yani çok saçmayız. Zümrüt Elo'daki elemanlara bile böyle tokat atıyorsak. Bakalım bunun bir de yüksek elosunu çekerim. Şöyle bir Diamond, Grandmaster. Yaparız bir şeyler. Siz isteyin, TaoWB çeksin. Buraya pusacağız bak. Buradan kesin biri gelir. Aha geliyor. Şuraya geçebilir.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Bir de gidelim. Oo, Jimbaba öldün ya sen.
Bir rakip katledildi.
Yoldan planladığım gibi.
Yani ne gerek var? Buraya vuruyoruz. Ben bota ineyim ya. Deneysel almayacağım bu arada arkadaşlar. Riley de almayacağım. İnsanlarda bir Riley bağımlılığı var Morde oynarken de. Eşya çok kötü ya. Ya baktım çok kayıtlanıyoruz. Belki alabilirim. Bir ihtimal. Ama sadece bir ihtimal yani. 13 leveliz. ADC 8 level. Yeni sezona hoş geldiniz. 15 dakikada 160 CS yaptık arkadaşlar. Şimdi 170'e doğru ilerliyoruz. Yani yeni sezonda Mordekaiser'le dehşet saçıyoruz. LeBlanc nedense tapa geçmiş. Dur hocam dur, sakin olun. Artistik yapmayın, yamulturum size. Fight'ımız var burada.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Hocam ben sizi fena keserim.
Takımından biri katledildi.
Korkusundan bariyer bastı ya. Biz şu an 2v4 mü attık arkadaşlar? LeBlanc da benim karşımdakini ölmüş. Ulan Jhin seni de yiyeceğim ha. Ben bir base atayım. 3400 gold'um var.
Bunu satalım. Direkt Rabadon çekelim. Teleportumuzu basalım. 388 AP. Vallahi koşuyorum. Minyonları da saldım. Caitlyn öleceksin lan.
Bir rakip katledildi.
Onları yüzüstü bırakamam.
Takımından biri katledildi.
Bazen de arkadaşlar gidip abaza gibi Rabadon'u çekmeniz lazım. Sylas geliyor. Burası wardlu. Şurada bekliyordur. Red buff'a gidelim. Amumu'yu keselim. Bize gank atmıştı hatırlarsanız. Atla bakayım evlat.
Destan yazdı.
Bir de kaçmayı deniyor ya. 2-3 tane büyü direnci eşyası almış. Oha. Ruh hastası. Buradan bir ilerleyelim arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel bir Mordekaiser build'i var. Ne abi diyeceksiniz? Vadi Yaran alıyorsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Anlatacağım.
Bir rakip katledildi.
Tamam, öldü, güzel. İlk defa mı öldük?
Bir rakip katledildi.
Bak yine laf anlatırken geldi ama. Vadi Yaran alıyorsunuz arkadaşlar. %10 mutlak sömürü değil mi? Bunu alıyorsunuz. Morden Q'su AD ile güçleniyor.
Bir rakip katledildi.
Üzerine sıvışma yetenek hızı mutlak sömürü veriyor %20. Bunu alıyorsunuz %10 mutlak sömürü. Bir tane ruh gömleği %25 iyileştirme kalkan gücü. Rünlerden de gidiyorsun. Adı neydi ya? Kalkan etkilerini arttıran rün. Arkadaşlar bu arada bu eşya değişmiş. Zeke'nin ahengi.
Rakip aman vermiyor.
Artık ulti hızı veriyor. Statları da çok iyi. Morde'ye bu da gidebilir yani. Almak isterseniz. Ben bir Mejai'yi çekeceğim. 0 stack'teyiz ama ben onu 25 stack yaparım. Oo, flash bastı. Harbi ulti alacaktım ha. Nasıl anladı acaba?
Bir rakip katledildi.
Ejder'e gidelim. Mid'e gidelim. Ben direkt Ejder'e koşuyorum arkadaşlar. 200 CS'imiz var. Hayaletimiz sürekli geliyor bakın. Daha yeni bastım, şimdi birazdan yine basacağız. Arkadaşlar bizim takım yine bayılıyor.
Bir rakip katledildi.
Hiç yardıma falan gitmeyeceğiz. Buradan devam.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Yani niye savaşırsınız ki?
Rakip ezip geçiyor.
Üzerine bir de FF basıyorlar. 100 tane minyon blok yedim. Kule diye bir şey kalmadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Hocam Jhin kasılmış ha. Arkadaşlar bir Randuin mi alsam ya? Çok korkak oluruz öyle de ama yani. Olsa alacağım ya. 23 dakikada 250 CS yaptık arkadaşlar. Şimdi ultimiz de geldi. Harbiden 250 CS. Hayaletim de geldi. Direkt Jhin ultiyi alacağım ya. Hayaleti bastım. Öldürdüm birini. Öldü. Oğlum bizim çocuğu almışlar benim ultiyle. Çok derin giriyor. Ha, baron girebiliriz ama gelmiyorlar ya. Oğlum çıkar çıkmaz nasıl vurdu mermiyi bana? Garip bir olaydı bu arada arkadaşlar. Buradan vurabiliyor muyum acaba? Vuramıyorum. Evet, kesemedik. Baron'a başladık. Hazır Ammöl'ü direkt almamız gerekiyor. Aa, tanklasalar benim damage'imi düşürüyor Baron. Arkadaşlar çok damage'iniz varsa Baron'u siz tanklamayın. Damage'inizi bayağı bir düşürüyor. Daha yavaş kesersiniz. Sizin için üzücü olur. Arkadaşlar buradan bir sağlamlık karışımı aldım. Sıvışma gelsin diye. 13-1 yine doğum günüm. <laughs> Her videoda söylüyorum. 280 CS dakika 26. Şöyle bir burayı alalım. 19 level için. Arkadaşlar bu ejderi de aldık. Buradan da daha tank olduk. Biraz rakip ormanı falan döneceğim. Bizim ADC'de kurt var arkadaşlar. Bir yerlerinde böyle kurt var. Habire savaşıyor. Sonra da yazı yazıyor. Şöyle yazalım ona, dur. Oğlum bak seni lal ederim. Yazı yazıp durma. Tabii şakasına yazıyoruz. Oo, sıça basıyor bir de.
Oy yamulmu sen de öldün. Bu nasıl bir gameplay? 20 level Mordekaiser. Bir base atalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şu an max AP yapacağım arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şunları satacağız. Yetenek gücü sekmesine geleceğiz. En çok AP hanginiz veriyor lan?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bu veriyor. 90 falan. Buradan da 90 geliyor. 900 AP Mordekaiser. 20 level 900 AP 300 CS Mordekaiser. Bu da bir like hak etti. 4000 canımız var arkadaşlar. Bakın 4000 can.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ne demek ya?
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar bu Jhin'i yememiz lazım ama her yere trap atıyor. Böyle bir çektim. Olmadı. Aldım bunu. Kanka ne uğraştın ya?
Takımından biri katledildi. Kendini
Bunların sesler çok komik değil mi ama? Falan böyle.
bir rakip katledildi.
Oy, Caitlyn'den inanılmaz bir hareket.
Mükemmel.
Bu adam yazı yazıyor bizim ormancıya falan yani. Dangalak.
Sürpriz olmadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Böyle bir totem atalım.
Bölge temizlendi.
Kes ya Salis.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi insanlar nasıl aç ya oyun bitirmek için.
Bir rakip katledildi.
Bana yeter.
Jhin doğdu.
Takımından biri katledildi.
Bırakalım tutsunlar biraz. Hocam eriden. Hocam sen bir gel bakayım. Var mı başkası? Sen de gel. Savaşalım ya bir. Bir gel ya oraya. Hocam sen de öldün. Manyak bir maçtı. Neredeyse 350 CS. 900 AP'yi gördük daha yeni. Ve oyunu bir güzel bitirdim. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağıdır Morde videosu gelmiyordu. Ben çok eğlendim. Harbiden inanılmaz eğlendim. Hasar tablosundayız. Artı 28 LP geldi. Mordekaiser ile artı kazandık. 21-4. 21.500 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bize bak. KDA'mıza bak 24. Altınımıza bak. Hepsi en yüksek. Hasar tablosuna geldiğimizde de 50.700'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Hasarda da en üstte biz varız. Şöyle bir kule hasarına bakalım. 20.900'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bakın 4 oldu değil mi bu? Alınan hasarda da takımda en çok biz almışız. Başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. 20 defa ölen bot lane'imiz vardı. Böyle bir maçtaydık arkadaşlar. Ben ufaktan kaçıyorum. Güzel bir gün geçirin. Sağ kaçar, hoşça kalın. Bye bye.